Bizim için en büyük zorluk normal vatandaşların bu otoparkları kullanmasının önüne geçmek. Bu amaçla bunu engellemek için polisle beraber, emniyetle beraber ciddi bir savaş veriyoruz. Her gün burada sizin bilmediğiniz anlarda bu park yerlerindeki araçları kontrol ediyoruz ve yaklaşık olarak %50'si normal bir vatandaşın aracı çıkıyor ve onlara ceza kesiliyor. Bugüne kadar yanılmıyorsam binlerce ceza kesildi. Ama çok etkili olduk. Bu oran %80-90'lardaydı. Yani %80-90 normal vatandaş buraları kullanıyordu. Şu an %30'lara kadar indirmiş durumdayız. Engelli vatandaşlarımızın nerede olduğunu ve nereye gittiğini anlaması için Braille alfabesiyle kabartmaları yerleştirmiş durumdayız. Bu asansörün içinde de aynı şekilde her katla ilgili olarak Braille alfabesini butonlarda görüyoruz. Bu konuda bize veya taksi kooperatifine ulaşırlarsa araç rezerve ediliyor. Yolcu geldiği zaman da bu araca binerek İstanbul içinde ulaşımını sağlıyor. Bu taksi kooperatifimiz bu konuda yanlış bilmiyorsam iki tane aracı şu an sürekli olarak bünyesinde tutuyor. Bu araçlar için de belli ölçüde de ek bir yatırım yapılmış durumda bu koltuğun buraya yerleştirilmesi açısından. Buradaki kılavuz yollarla danışmaya gitmelerini sağlamış durumdayız. Buradan devam ediyoruz. Yani şu kılavuz yolları takip edersek İki nolu kapının karşısındaki danışmaya kadar engelli vatandaşlarımızın, özellikle görme engelliler bu kılavuz yolları takip ederek veya başka engelleri olan arkadaşlarımız da danışmanın yerlerini zaten gördüğünüz gibi turuncularla İ harfiyle göstermiş durumdayız. Oralara doğru yürüyorlar. Burada çok memnunum ki 90'dan fazla arkadaşımız sadece son bir yıl içinde işaret diliyle iletişime geçmeyi öğrendi burada. Bu ayçiçeği kartı dünyada 18 ülkede geçerli, 100'den fazla havalimanı bunu tanıyor. Bu neyi gösteriyor? Bu da şu bizim boynumuza astığımız apron kartları gibi bir kart. Ama bu kart özellikle zihinsel ve nörolojik sıkıntıları olan engelli gruplarındaki vatandaşlarımızın ve yolcularımızın, şöyle anlatayım. Ben bunu takayım. Bunu otizm, serebral palsi veya başka bir nörolojik hasta olan bir engelli vatandaş bunu boynuna taktığı zaman bizim havalimanımızdaki çalışanlarımızın tümü bu insanın özel olduğunu anlıyor. Ama bunu böyle yazarak söylemeye gerek yok. Bunu takması bizim için bir sinyal. Şimdi bu panoya baktığınız zaman bunun üstü Braille alfabeli.
Bu Braille alfabesine baktığınız zaman normal bir yolcunun bu havalimanında ihtiyacı olan bütün noktaları dokunarak görme engelli bireylerin nerede olduğunu anlamasını sağlıyoruz. Kat 2'de ne var? Vize ihlal var, yurt dışı çıkış pulu var, otel var, iç hatlar giden yolcu var. Sıfır katında, geliş katında döviz var, berber var gibi buraya dokunarak yolcular tam anlamıyla bu havalimanının bu terminalinde kendilerinin ne olmasını, ne var olduğunu anlamalarını sağlıyoruz. O işaretle ben şimdi size yapacağım. Bu da İstanbul Havalimanı'nın dünyadaki işaret dilindeki gösterimi olacak. Tamam. Bizim arkadaşımız şey yapıyor. Gördüğünüz gibi işaret dilinde benimle iletişime geçiyor. Tabii o bana söylediği şeyin ben bir tane tanıdığımı anladığımı yapayım.
İstemiyorum.
Bu şekilde işaret dilinde bu arkadaşlarımız onlarla konuşabiliyorlar. Buradan 7/20 özel şu telefonu kaldırdığınız zaman şunu diyebilirsiniz. Ya benim otistik bir evladım var. Ben burada dinlenmek istiyorum. Bizim arkadaşlarımız buradan kodu veriyorlar. Bu kodu basan kim basarsa içeriye girebiliyor.
Kapıyı açmak için lütfen elinizi kapının yanındaki sensöre yaklaştırın.
Bu gördüğünüz alt değiştirme masası diyeyim veya yatağı diyeyim.
Please move your hand close to the sensor.
Ailenin önemli bir ihtiyacını gideriyor.
Boş. Available.
Açılıyor.
Kapıyı açmak için lütfen elinizi kapının yanındaki sensöre yaklaştırın. To access, please move your hand close to the sensor near the door.
Çok basit. Bu butonlara basarak burada bireyi koyuyorsunuz.
Boş.
Ondan sonra yukarıya doğru kaldırıyorsunuz. Normal hastanelerdeki akıllı yataklarla aynı mantıkla çalışıyor bu.
Kapıyı açmak için lütfen elinizi kapının yanındaki sensöre yaklaştırın.
Ve burada
To access, please move your hand close to the
ihtiyacı hallediyorsunuz. Çocukların neye ihtiyaçları varsa, bağırmaya ihtiyaçları varsa bağırmaya, oynamaya ihtiyaçları varsa oynamaya, ailesiyle sakin yalnız kalmaya ihtiyaçları varsa aileleri yalnız kalmaya ihtiyaçlarını burada gideriyorlar. Biz bu odaları zamanında inşaat döneminde yönetim kurulu toplantılarında kullanıyorduk. Şimdi engelli bireylerin aileleriyle beraber dinlenme ve uçuşa hazırlanma odası olarak kullanıyoruz. Çok da memnun oluyoruz. Bunlar raporlanıyor bana kullananlar. Yani kullananların içinde dünyanın her yerinden insanların olması da ayrıca beni mutlu ediyor. Neden mutlu ediyor? Çünkü biz artık bu havalimanında İyi bir yerdeyiz. Bunu ben çok rahat bir şekilde söylüyorum. Bundan sonra bizim yapmamız gereken herkesin cebine onların unutmayacağı bir ödül bırakmak, bir ürün bırakmak, bir hizmet bırakmak. Bu da öyle bir şey. Siz düşünün, Almanya'dan gelmişsiniz, Japonya'ya gidiyorsunuz. Arada 3 saatiniz var. Çünkü bunların aynısından dış hatlarda da olduğu için anlatıyorum. Veya İstanbul'dan Van'a gidiyorsunuz. Ailenizle İstanbul'da sokağa çıkmanız bile çok kolay değil. Buraya geliyorsunuz ve burada böyle bir oda buluyorsunuz. Ve bu odada 2 saat bekleyip çocuğunuz sakinleştikten sonra uçağa biniyorsunuz ve hiçbir sorun yaşamadan Van'a varıyorsunuz. Bu aile bunu hiçbir zaman unutmaz. Bu aile bir daha bir yere gitmek istediği zaman ya ben İstanbul Havalimanı'ndan gitmem lazım. Çünkü ben orada en azından oğlumu, kızımı yanımda tutabiliyorum. Sakin sakin bir şekilde uçuşu bekleyebiliyorum ve uçuşa gittiğim zaman da sorun çıkmıyor. Buradaki en önemli konu özellikle görünmeyen engellilerde uçuşta yaşanan stres, uçuşta yaşanan bilinmeyenin o engelli birey üstündeki etkisi. Bunları azaltabildiğiniz sürece havalimanları da uçaklar da daha erişilebilir olur. Biz bu amaçla buraya kurduk. Yani bizim 7 gün 24 saat bu işe kendini adamış bir uzmanımız var. Bizim 7 gün 24 saat bu işle ilgili iletişim yapmaya çalışan bir departmanımız var. Ve bizim 7 gün 24 saat nasıl biz bu konuda da fark yaratırız diye bakan bir yönetim var. Yani ondan dolayı ben ayrıcalıklı olduğunu düşünüyorum. Singapur bu konuya ciddi anlamda eğiliyor. Frankfurt elinden geleni yapıyor ama burada bizim bir tane farkımız var. Biz yepyeni bir altyapıyız. Diğerleri mevcut altyapının içine bunları yerleştirmeye çalışıyor. Çocuk çok rahatsız. Gürültüye karşı çok toleransı düşük ve diyelim ki biraz da agresifleşti. Bu odada cam haricinde kendine zarar verebilecek hiçbir şey yok. Aile bu odaya getirebilir. Çocuk istediği her yere dokunabilir, çarpabilir, bağırabilir. Hiçbir sorun yok. Bu odadaki ses bu odada kalır. Dışarıdaki ses bu odaya girmez. Gördüğünüz gibi bütün dokunulacak alanlar dikey ve düşey olarak korunmaya alınmıştır. Ve biz buraya sessiz oda diyoruz.